Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz dostlarım? Umarım iyisinizdir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin diliyorum dostlarım benim. Bu kahve falını sizin niyetinize içtim arkadaşlar. Bu falı şu anda kim açıp kim görüyorsa bu fal onun niyetine bakacağım. Onun arzusunda bakacağım dostlarım. Fincanınıza da bakacağım, tabağınıza da bakacağım. Kanalıma abone olup zil bildirimlerini tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz sevgili dostlarım. Videoma like atarsanız da beni de desteklemiş olursunuz. Hep beraber daha da çok büyümüş oluruz. Bakalım neyse haliniz, o çıksın falınız. Siz dileğinizi tutun dostlarım. Açıyorum. Evet, bakalım neler çıkacak. Bu fincanınızın içi arkadaşlar, şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Evet. Arkadaşlar çok uzak bir yerden size bir hediye gelecek kargoyla. Yani bir anda sürpriz. Çok şaşıracağınız bir hediye geliyor. Uzak mesafeden geliyor bu kargo. Onu da net söyleyeyim size, açtığınızda o kutuyu çok şaşıracaksınız. Hem de bayağı şaşıracağınız bir hediye uzak yoldan geliyor. Onun bilgisini vereyim size. İsminde ya da soy isminde T, A, I. T, A, I harfi olan bir erkeği tanıyor musunuz arkadaşlar? Bu ya geçmişte ya şu anda arkadaşınız. Bu kişi size tekrar konuşmak isteyecek. Onu söyleyeyim. Duygusal anlamda bir şeyler hissediyor. Tekrardan konuşmak isteyecek. Onu net söyleyeyim ya da şimdi konuşacak. T, A, I. İsminde olur, soy isminde de olabilir. Onun net bilgisini vereyim size. Ayla adında bir kadını tanıyor musunuz arkadaşlar? Ayla. Ya tanıyorsunuz ya yeni tanışacaksınız. Bu kişiye dikkat edin. Ayla adındaki kişiye çok dikkat edin arkadaşlar. Yani tabii her Ayla da kötü olacak diye bir şey yok ama bir temkinli olun bakalım ne çıkacak işin içinden. Bir tane yeni kapınız var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yeni bir kapı açılıyor size. Ve bu erkeğin sayesinde yeni kapı açılıyor. Onu net söyleyeyim. Bakın burada çıkmış bir erkek size yeni ve özel bir kapı açıyor arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim size. Bir kadın süpürgenin üstünde oturmuş uçuyor. Yani böyle dizilerde vardı ya, eski dizilerde süpürgenin üzerine oturup böyle uçuyordu. Onun gibi. Yani çok uçacağınız, havalara uçacağınız bir haber alıyorsunuz bayanlar. Yani belki de kariyerinizi etkileyecek, hayatınızı etkileyecek. Belki de çok istediğiniz bir şey. Bunu alıyorsunuz dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için.
Burada bir kadın var. Bir kadını ezmeye çalışıyor. Ya iş yerinden ya sosyal çevre, okuldan olabilir. Bir kadın bir kadın üstüne çıkmış. Onu ezmeye çalışıyor arkadaşlar. Çok dikkatli olun derim. Burada kısa saçlı, gözlüklü bir bayan var. Bu bayan sizi takip ediyor. İkinci bir bayan. Kıskanç bir bayan. Kısa saçlı, gözlüklü, esmer bir bayan bu. Sizi takip ediyor arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim size. Varsa böyle biri dikkatli olun derim. Bakın burada bir kadın var. Kadının her tarafında kedi var. Yani bu kadını çok kıskanıyorlar. Yani her tarafında kediler, tilkiler dolaşıyor. Yani bu kara kediler arkadaşlar sinsi. Ve tepesinde de bir tane adam var. Yani bu adamla kadını hiç rahat bırakmayan kara kediler var. Bunlar ilişkisi olanlar olur. Ayrılmışlardır bu kara kedi yüzünden. Nişanlı, evlilerdir ama bunları kökten çözmek için galiba o ortamdan ya da o ilden uzaklaşacaksınız. Artık uğraşmak istemiyorsunuz çünkü. Kime yüz verseniz aslan istiyorlar arkadaşlar. Yüz verdin mi bayağı şımarıyorlar. O yüzden kimseye haddinden fazla yüz ve şımartmayacaksın yani. Gerçekten hep böyle oluyor. İki tane kanatlarını açmış kelebek var arkadaşlar. Şöyle duruyorlar. Kanatlarını açmışlar. Bakın. Görüyor musunuz? İki tane kanatlı kelebek var. Onun önünde bir bayan duruyor. Yani bayan izleyicilerimiz sizin iki tane güzel haberiniz var. Kanatlarıyla birlikte size uçarak gelecek güzel haber var. Onu net söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, birine o kadar çok bağlısınız, o kadar çok bağlısınız ki arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bu kadar bağlılık iyi değil. Aranız her an bozulabilir. Bu da kıskançlıktan dolayı bozulacak. Bunun bilgisini vereyim şimdiden size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada iki tane resim çekinen iki kişi var. Bunların bir bayan, biri erkek. Bunlar resim çekiliyorlar. Bir yere verecekler. Sanki bu evlilik arifesi hani başvuruyorlar ya belediyeye nikah için. Ben böyle hissettim. Umarım hayırlısı olursun için ama bir resim çekmek için iki kişi gidiyorsunuz. Burada bir erkek adam var, onu söyleyeyim. Kucağına kız çocuğunu almış böyle havalara uçuruyor. Ya yine ya kendi çocuğu olacak. Çok güzel çıkmış ama. Sırtında çantası olan bir tane erkek var. Ayaklarınıza kadar kapanıyor bayanlar. Yani her şeyi geride bırakmış. Sırtında çantasını almış. Sizin yanınıza gelmek istiyor artık. Orada durmak istemiyor. Sizinle olmak istiyor. Yani yeniden başlamak için size bir teklifte bulunacak. Onu net söyleyeyim size dostlarım.
Siz bu aralar oradan oraya böyle atlıyor musunuz ya da oradan oraya böyle sürükleniyor musunuz? Maddi, manevi her konuda olabilir. Ama bunu atlatacaksınız dostlarım, hiç merak etmeyin. Arkadaşlar sizin küs olduğunuz biri var ama bu kişi zorla gelip sizi böyle öpmeye çalışacak. Yani çok sevdiğiniz, çok değer verdiğiniz biriymiş önceden. Şimdi ondan nefret ediyorsunuz ama zorla gelecek, gelip sizi öpecek yani. Böyle bir şey yaşayacaksınız. Burada çıkmış dostlarım. Alçak gönüllü, iyi niyetlisiniz ama bunu kullanan iki kişi var etrafınızda. İyi niyetinizi, alçak gönüllünüzü kullanan iki tane kişi var. Bunların ikisi de bayan dostlarım. Onun bilgisini ben size vereyim. Bir evin kapısına gideceksiniz. Kapıya vuracaksınız ama o kapıyı bilerek size açmayacaklar. Ailecek gideceksiniz. O kapıyı size açmayacaklar. Hatta oradan köşeden baktıklarını bile göreceksiniz. Bu kadar iyi insanlar değiller. Sonradan anlayacaksınız arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim size. O kollarını açmış bir bayan görüyorum. Oynuyor. Bakın görüyor musunuz? Şöyle kollarını açmış oynayan bir bayan var arkadaşlar. <clears throat> Bir düğün dernek var. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Aileden bu sizin bile olabilir yani. Önceden erişmek istediğiniz şeye erişememişsiniz. Ama şimdi paraya ihtiyacınız yok. Parayı alıyorsunuz. Ve erişmek istediğiniz şeye erişiyorsunuz arkadaşlar. Yani ulaşacaksınız. İstediğinize geçmişte ulaşamamışsınız. Ama şimdi ulaşacaksınız dostlarım. Onun bilgisini vereyim size. Birinin burada arkadaşlar çok böyle sıra dışı bir gücü var. O kadar güçlü bir insan ki bu. Yani neyle ayakta duruyor bilmiyorum ama çok güçlü. Yani kime dokunsa onu kurtarıyor o derece. Bu da sizin bir dostunuz. Size de dokunacak. Sıra dışı bir gücü var. Bu insan size de destek olacak ve siz de kurtulacaksınız. Böyle içinize sinmeyen bir ortama gireceksiniz arkadaşlar ama orada girdiğinizde çıktığınız bir olacak. Çok dikkatli olun derim dostlarım. <coughs> Pardon arkadaşlar. Burada şöyle söyleyeyim. Camdan bakan bir erkek var. Sizi izliyor. Var mı çevrenizde böyle iş yerinde karşılıklıdır camlarınız, mahallededir, ortamdadır ama camın köşesinden açmış sizi izleyen bir tane erkek var bayan izleyicilerim. Bir tane hayırsever var burada ve birine yardım edecek. Siz söylediğiniz birine yardım edecek. Burada büyük bir hayırsever var dostlarım. Çok cömert bir erkekle tanışacaksınız bayanlar. Yani gerçekten sizi sevecek, sayacak, üzmeyecek, çok cömert, dürüst bir erkekle tanışabilirsiniz. İlişkisi olmayanlara sesleniyorum.
Bu aralar biraz evhamlı çıkmışsınız arkadaşlar. Her şeye böyle kızıyorsunuz, ediyorsunuz, pimpirikleşmişsiniz. Bu kadar çok evhamlı olmak da iyi değil. Size zarar, kalbinize zarar. Bu konuda biraz törpüleyin derim bu konunuzu dostlarım. Şöyle söyleyeyim, ev hanımı olan, çalışmayan bayan izleyicilerime sesleniyorum. Şansınız yaver gidiyor. Sanırım size güzel bir teklif gelecek bu işle alakalı. Bir anda olacak. Düşünmemezken bir anda düşünüp o işe girebilirsiniz dostlarım. Mutluluğu gözünden okuyan bir tane adam görüyorum. O kadar çok mutlu, o kadar çok mutlu ki. Çünkü bir bayanı çok seviyor. Onunla evlenmek istiyor. Ama bu erkeği sanırım ailesi biraz baskılıyor bu konuda. Ailesini dinlemeyip bu bayanla evlenecek. Çünkü çok seviyor ama ailesi de istemiyor. Böyle de bir durum var. Onun bilgisini vereyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biri sizi çok görüyor. Hal ve hareketleriyle, davranışlarıyla. Bu da ailenizden biri. Artık ona kızma zamanı gelmiş. Kızacaksınız dostlarım. Onun bilgisini vereyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada 30 ile 40 yaş arasında bir tane erkek var. Bu erkek evlenmek istiyor. Evlenemiyor mu bir türlü. Çünkü kafasına göre doğru düzgün bir insan bulamamış. Ama bulacak. Şu anda bekar erkek izleyicilerime sesleniyorum. Kafanıza göre birini buluyorsunuz dostlarım. Merak etmeyin. Sabrın sonu selamettir. Sizin de bir yerde nasibiniz vardır elbet. Burada iki tane ağaç var. Sizin güçlü ağacınız bunlar. Ama bu iki tane ağacı kesmeye çalışanlar var dostlarım. Yani sizin gücünüzü yok etmeye çalışanlar var. Yani siz çok güçlüsünüz. Arkanızda sevilen sayılan insansınız. Ama bu konuda size arkadaşlar kıskananlar çok var. Önünüze taş koymaya çalışanlar var. O yüzden bir şeye sahip mi olacaksınız? Kimseye söylemeyin. Alınca görsün. Bu sefer o kem gözlerden dolayı hiçbir şeyde sahip olamazsınız. Burada bir kadın var arkadaşlar. Birine bir hediye getirecek. Bu da sizin annenize getirecek. Bu teyzeniz büyük ihtimal. Teyzeniz annenize büyük bir hediye getiriyor. Bu da kapı anahtarı. Bu ev anahtarı arkadaşlar. Bir tane ev anahtarı çıkmış. Ev anahtarının çevresinde bayan ve erkekler kaynıyor. Yani bunları siz yendikten sonra o anahtarı alıyorsunuz. İstediğiniz ev neyse onu gerçekleştireceksiniz dostlarım. Burada yaşlı bir adam var. Genç bir bayan yaşlı adamın eğilmiş elini öpüyor. Yani bir isteme, tanışma faslı olabilir. Söz nişan olabilir ama sanırım bu 7 ay içerisinde bayanlar, erkekler bu işi çözüyorsunuz. Evlilik muhabbetin işini çözüyorsunuz.
Gözü uzaklarda olan bir kadın var. Gözü o kadar çok uzakta, o kadar çok uzakta ki. Çünkü uzakta olan birini çok özlemiş. Bu kişi gelecek ama. Hem de bir daha gitmemek üzere her an gelebilir dostlarım. Bugünlerde arkadaşlar şöyle söyleyeyim, böyle bir geleceğinize dönük bir kaygınız var mı içinizde? Kaygı, korku, panik. Ne olacak? Şöyle olacak mı ya da böyle olacak mı? Bayağı böyle bir kaygı üzerinizde gördüm. Bu kadar kaygı yapıp da arkadaşlar kalbinizi yormayın. Onu söyleyeyim size. Şu an siz mutsuzsunuz ama mutlu gözükmeye çalışıyorsunuz. Bu güzel bir şey ama çok fazlası da zarar. Mutlu gözükmeye çalışırken bu sefer kendinizi ve kalbinizi yoruyorsunuz dostlarım. Mutsuzsanız mutsuz olun. O mutsuzluğu da yaşayın. Yani ağlamak da insanın içini rahatlatır. Ama abartmamak kaydıyla öyle söyleyeyim size. Siz arkadaşlar evleri yıkıp yeni evler inşa edeceksiniz. Diyorsunuz artık geçmişi yıkıyorum. Geleceğe yeni bir yatırım yapıyorum. Yeni insanlar sokuyorum hayatıma diyorsunuz. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Böyle hayal kurmaya devam edin. Sonunda nokta atışı yakalayacaksınız dostlarım. Bu da çok güzel bir bayan var. Kumral tenli, buğday tenli, saçları kumral. Çok güzel bir bayan. O kadar çok çalışıyor, çabalıyor ki geleceği için. Elinde kitaplar, evraklar, koşturmacalar, telefonlar. Yani bayağı iyi yerlere geleceğine inanıyorum ben bu kadının. Çok güzel çıkmış. Etrafı böyle güler yüzlü insanlarla kaynıyor. Çünkü hedefine ulaşacak. Kötü bir niyeti yok yani. Burada 54 rakamı çıkmış. 54 yaşında bir tane kadın var. Bu anneniz, babaanneniz olabilir, siz olursunuz. Ablanız olabilir. Size bir sürprizi var. Yani bu kadının size bir sürprizi var dostlarım. Onun bilgisini vereyim size. Bugünlerde arkadaşlar iki tane güzel haber alabilirsiniz. Yani bugünlerde sizi mutlu edecek iki tane güzel haber alabilirsiniz. Onun bilgisini vereyim size arkadaşlar. İstediğinizi başaracaksınız. Zaten şimdi onun için çalışıyorsunuz. Artık ne istiyorsanız, kafanıza ne planlar kurduysanız bunu başaracaksınız dostlarım. Onun bilgisini vereyim size. Şu an hayatınızı böyle ızdırap gibi yaşıyor musunuz arkadaşlar? Yani diyorsunuz ben ateşin içindeyim. Nasıl kurtulacağım? Nasıl toparlayacağım hayatımı? Toparlayabilirsiniz. Yani istedikten sonra o ızdıraptan da çıkıp mutlu bir hayata da geçebilirsiniz. Ama yeter ki isteyin arkadaşlar. Yani istedikten sonra emin olun her şeyi başaracağınıza ben inanıyorum size.
Şöyle söyleyeyim, ruhunuzu bir türlü böyle sanki doyuramıyorsunuz arkadaşlar. Yani olması gereken şeyler tamam olur yavaş yavaş ama siz biraz daha böyle hızlı olsun diyorsunuz. Karşıma hızlı çıksın bunlar diyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Biri girecek karşınıza ve bütün kederinizi toparlayacak. Yok edecek. Onun bilgisini vereyim. Biri giriyor. Bütün kederinizi topluyor böyle. Atıyor, yok ediyor yani arkadaşlar. Bursa'nın B'si, Ordu'nun O'su. B, O harfi. Bu bayan da olabilir. Erkek de olabilir. Size geliyor ve sizinle oturup masada bir şeyler konuşmak isteyecek. Bu ne bilmiyorum ama böyle şaşıracağınız bir şey gibi geldi bana arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. E, L harfi çıkmış. Yani el. Bu fal diyor ki arkadaşlar. Yani eline dikkat et. Yazmanıza, çizmenize, hal ve hareketlerine sanki bir uyarıcı gibi geldi bu fal bana size. Biri size son zamanlarda gıcık olmuş. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Ortalık çok kötü. Kimseyle tartışmaya, uzun uzun muhabbet etmeye girmeyin. Gerçekten değmez bu tartışmalara, değmez. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir şeyden geçmişte biri sizi mahrum etmiş. Bir şeyinizi vermemiş size. Bilerek vermemiş. Ama gün gelecek. Bu kişi sizin karşınıza çıkacak. O zaman anlayacaksınız neyin ne olduğunu. Dostlarım. O zaman o kişinin düştüğünü ve gerçekten pişman olduğunu anlayacaksınız dostlarım. Onun bilgisini vereyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hasan ya da Hüseyin birini tanıyor musunuz? <clears throat> H harfi çıkmış. Bu bir erkek. Hasan olabilir, Hüseyin olabilir. Böyle biriyle arkadaşlar ortak bir iş yapabilirsiniz. H harfi. Hasan ya da Hüseyin çıkacak karşınıza ya da tanıyorsunuz arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim size. Burada çıkmış. Tabağınıza bakalım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet. Evet arkadaşlar, kalbinizden, gönlünüzden, dileğinizin daha vakti ve zamanı var. Bir tane kadın bu iş yerinizde sizin ne yaptığınızı, ne ettiğinizi takip eden bir kadın sanırım bir açığınızı arıyor. Bu konuda taviz vermeyin dostlarım, onu söyleyeyim size. Zaten çalıştıktan sonra kimse kimsenin bir şeyini bulamaz yani. Burada bir çeşme var. Bu çeşmeden akan paraları alacaksınız dostlarım. Yani size bir yerden bir para akışı gelecek. Bu nereden bilmiyorum ama bayağı böyle sizi rahatlatacak bir para akışı. Burada kocaman kapkara bir bulut var. Yani sizin evinizin çatısının üstünde bir tane bulut var. Bu bulut sizi gözlüyor. Ne yaptığınızı, ne ettiğinizi gözleyen bir bulut. Ama emin olun el birliğiyle aileniz hepiniz el tutuşarak bu buluttan da kurtulacaksınız dostlarım.
Burada bir erkek var. Elinde şöyle bir sürpriz var. Bayana getiriyor. Şöyle tutuyor hatta. El ayağı titriyor böyle. Heyecandan. Yani bu ne sürpriz bilmiyorum ama bayağı şöyle tutuyor bir. Sımsıkı avucunun içinde tutuyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Geçmişte sizin yüreğinizi paramparça etmiş bu adam da olabilir. Kadın da olabilir arkadaşlar. Bu kişi şu anda tekrardan size mesaj atabilir, arayabilir, sosyal medyadan ulaşabilir. Öyle ben bir şey hissettim. Hiç taviz vermeyin. Kimsenin değişeceğine ben inanmıyorum. Onu söyleyeyim size. İki tane merdiven var. Merdivenin yanında bir bayan duruyor. Bir erkek duruyor. Yani bayanlar, erkekler yükseliyorsunuz aynı anda. Yükseliyorsunuz yani. Platoniklerde bir vazgeçme var. Vazgeçiyorsunuz. Sizi seven biriyle konuşacaksınız. Diyorsunuz ben bunu seve seve o yaşlanacağım belki de. Zaten beni görmüyor. Sizi seven birine bir şans vereceksiniz. En iyisi bu bence. Kaşları kalın burada bir kadın var arkadaşlar. Minyon tipli ama kaşları bayağı böyle bir kalın. Bu kadın size gelecek bir haber getirecek. Sizin geçmişinizle alakalı bir haber getiriyor. Hiç tınlamayın ne haber olursa olsun. Biri sizin omzunuzu elini atmış size destek oluyor arkadaşlar. Bu da ailenizden biri. Ya babanız ya anneniz ya kardeşleriniz. Omzuna böyle elini atmış size destek olacak arkadaşlar her konuda. Koşan bir kadın var. Hedeflerine koşuyor, isteklerine koşuyor ve bunlara ulaşacak koştuğu için, çalıştığı için, çabaladığı için hepsiyle baş edecek. Düşmanlarıyla da, işiyle de baş edecek. Evin içerisini düzenliyorsunuz arkadaşlar. Evde büyük bir tadilat var. Sanırım yeniden bir inşa edebilirsiniz. Evin eşyalarını düzenleyip yeni eşya alabilirsiniz. Böyle bir şey var. Yani kiradaysanız, yeni eve geçtiyseniz sizin ev olacak zaten. İstediğiniz gibi döşersiniz ama kiracı olduktan sonra insan bazı şeyleri de alamıyor. Önemli olan ev sahibi olmak. Bir erkeğin kafasının içinde bir tane boş kalp var. Bu boş kalbi dolduracak bir kadın da var. Erkek izleyicilerim, kalbiniz doluyor, merak etmeyin. Birinin ağzından kerpetenle, cımbızla laf alıyorsunuz. Ama aldığınız laflar çok bilgili olacak. Sizi bayağı böyle bir yere götürecek bir laflar arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Videomu beğenirseniz beni de mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.